Kimilerine göre tarihin en büyük sırlarından biri, kimilerine göre sadece Orta Çağ'ın karanlık koridorlarında yankılanan bir efsane. Ama her iki durumda da zihni kurcalayan, acaba gerçekten oldu mu diye fısıldatan bir hikaye. Kadın, Papa Joan. Avrupa'nın kasvetli Orta Çağ yıllarında kilisenin mutlak otorite olduğu, ruhani gücün dünyasal iktidarla yarıştığı bir dönemde, bir kadının gizlice erkek kılığına girip Hristiyan aleminin en yüksek makamı olan papalığa kadar yükselmesi fikri bile toplum düzeninin temellerini çatlatmaya yetecek kadar sarsıcıydı. Bizler bugün tarih kitaplarına güvenle bakarken o eski sayfalarda yazmayan gölgeli hikayelerin belki de en çarpıcısı işte bu. Çünkü Papa Joan meselesi sadece bir efsanenin ayrıntılarıyla değil, kadınların çağlar boyunca nasıl bastırıldığı, nasıl görünmez kılındığı ve yine de nasıl tüm engellere rağmen bazen tarihin damarlarına sızmayı başardığı üzerine düşünmemizi sağlayan karanlık bir aynadır. Orta Çağ kroniklerine bakıldığında Papa Joan'ın varlığı resmi kayıtlarda yer almaz çünkü kilise böyle bir olayı kabul etmez. Buna cesaret edemezdi. Ama Avrupa'nın birçok bölgesinde halk anlatıları, katedrallerin duvar resimleri, hatta bazı Orta Çağ el yazmaları bu kadını ima eden tuhaf detaylarla doludur. Johannes Anglicus adıyla erkek kılığında doğuya seyahat ettiği, eğitim aldığı, sonra Roma'ya geldiği ve zekası sayesinde kilise hiyerarşisinde yükseldiği söylenir, öyle ki bilgi birikimi ve teolojik tartışmalardaki başarısıyla birçok erkek din adamını geride bıraktığı bile anlatılır. Peki nasıl olur da böylesine katı ve erkek egemen bir kurumun içinden yükselip papalık tahtına oturabilmişti? İşte buradan itibaren hikaye mistik bir sis tabakasıyla kaplanır. Bazı rivayetlere göre Joan, çocukluğunda olağanüstü bir zeka sergilemiş, kadın olduğu için eğitim alamayacağı düşünülerek erkek kılığına girmiş, önce bir manastıra sızmış, sonra Roma'ya kadar ilerlemiştir. Dönemin Hristiyan dünyasında din adamı olmak, özellikle de papalık hiyerarşisinde yükselmek, yalnızca teolojik bilgiyle değil, aynı zamanda siyasi ittifaklarla yürüyen karmaşık bir süreçti. Fakat Joan'ın bu engelleri tek tek aştığı söylenir. Fakat asıl tuhaf olan, papalık görevini yürüttüğü sırada hamile olduğunun anlaşılması, üstelik bazı anlatılarda doğumun bile bir tören sırasında ansızın gerçekleşmiş olmasıdır. Bir düşün, Roma sokaklarında ilerleyen bir papalık alayında bir anda acı dolu çığlıklar ve ardından doğum. Elbette böyle bir olayın gerçek olup olmadığı bugün bile tartışma konusudur. Modern tarihçiler olaya şüpheyle yaklaşır, eldeki belgelerin çoğu efsane kokar. Ama yine de kilisenin bu konuyu hep reddetmesi, resmi belgelerde iz bırakmaması meselenin cazibesini artırır çünkü ortada kesin bir "hayır böyle biri asla yaşamadı" denilebilecek kanıtlar da yoktur.
Bu noktada insan ister istemez soruyor. Eğer bu sadece bir söylenti ise neden yüzyıllar boyunca dilden dile aktarıldı? Neden Avrupa'nın birçok yerinde halk hikayeleri bu kadını gizemli bir kahraman gibi anlatır? Üstelik bazı tarihi yapılar, özellikle Roma'da Woman Street gibi isimlerle anılan bölgeler, Papa Joan'ın sözde doğum yaptığı nokta olarak işaretlenir. Belki de asıl cevap Avrupa toplumunun bilinçaltında gizlidir. Bunca yüzyıl boyunca erkek otoritesinin mutlak görüldüğü bir dünyada, bir kadının bütün kuralları yıkıp en tepedeki koltuğa oturmuş olma ihtimali bile insan zihnini büyüler. Papa Joan hikayesi aynı zamanda kadınların tarihte görünmez kılınmasına karşı oluşmuş bir tepki olarak da okunabilir. Çünkü tarih çoğu zaman kazananların yazdığı, iktidarın seçip ayıkladığı bir bellek alanıdır. Kadınların büyük başarıları çoğu zaman kayıt dışı bırakılmış, hatta bilinçli biçimde silinmiştir. Joan efsanesi bu açıdan bakıldığında sadece bir kişiyi değil, tarihin dışına itilmiş bütün kadınları temsil eder gibidir. Eğer gerçekten yaşadıysa, onun hikayesi hem cesareti hem zekası hem de kararlılığıyla yüzyılların koyu karanlığında ışık saçan bir isyan çığlığıdır. Yaşamadıysa bile insanların böyle bir efsaneye ihtiyaç duyması bile, Orta Çağ toplumunun derinlerinde gizlenen bir arzuyu gösterir. Kadınların aslında bastırılmış ama hiçbir zaman tamamen susturulamamış gücünü. Üstelik Orta Çağ sadece savaşların, vebanın ve karanlık inançların dönemi değildi. Aynı zamanda bilgi için yanıp tutuşan insanların çaresizlikle mücadele ettiği, bilginin yalnızca belli sınıflarca tutulduğu bir çağdı. Joan efsanesi de bilgiye aç bir ruhun zincirleri nasıl kırabileceğinin simgesi olarak karşımıza çıkıyor. Bazı tarihçiler Papa Joan'ın hikayesinin aslında erkek papaların yaşadığı skandalları gizlemek, toplumda kadın korkusunu sürdürmek ya da kilisenin masumiyetini korumak için üretilmiş bir karalama efsanesi olduğunu söyler. Fakat garip bir biçimde bu karalama efsanesi yüzyıllar boyunca kadınların güç sembolüne dönüşmüştür. Feminist tarih yorumları, Papa Joan'ın gerçek bir kişi olmasa bile sembolik bir figür olduğunu, kadınların tarih boyunca nasıl akıllı, donanımlı ve yöneticilik vasfına sahip olabileceğini kanıtlayan bir anlatıya dönüştüğünü vurgular. Orta Çağ'da kadın olmak zaten başlı başına zor bir durumken, bir kadının tüm engelleri aşıp papalık makamına kadar çıkması, insan zihnini büyüleyen bir mucize gibi görünür. Hikayenin özellikle 13. ve 14. yüzyıllardan sonra Avrupa'da daha fazla yayılması, kilisenin gücünü sarsan olaylarla da paralellik gösterir. Çünkü insanlar otoritenin kutsallığına gölge düşüren hikayeleri her zaman sever, Papa Joan efsanesi de tam bu noktada kolektif bir hafıza yarığına dönüşür. Ama bir de şu soru var: ya gerçekten yaşadıysa, ya tarihten bilinçli olarak silindiyse? Kayıtların çoğunu tutan taraf kilise olduğuna göre, Böyle bir skandalı tarihten kazımak onlar için çok mu zor olurdu? Bugün bile Vatikan arşivlerinde açılmamış belgeler olduğu, pek çok döneme ait belgelerin kamuya açık olmadığı biliniyor. Yani belki de kadın papa fikri sadece bir söylenti değil, tarihin karanlık dehlizlerinde saklanmış bir gerçek. İnsan böyle olasılıkları düşününce, tarihin sandığımızdan daha esnek, daha şaşırtıcı ve bazen daha karanlık olduğunu fark ediyor. Bu hikayeyi gündeme getiren şeyin yalnızca merak olmadığını da söylemek gerek. Papa Joan meselesi, kilisenin ikiyüzlülüğünü, cinsiyetçi yapıyı, tarihin resmi anlatılarının ne kadar güvenilir olduğunu sorgulamamız için bir fırsat sunar. Aynı zamanda çok ilginç bir psikolojik boyutu da var. Neden insanlık 1000 yıldır bu hikayeyi unutmuyor? Bu hikayeyi ateşleyen şey ne? Belki de insanın içinde her dönemde güçlü otoritelere karşı gizli bir isyan arzusu var ve Papa Joan hikayesi bunu simgeleştiriyor. Joan'ın yaşayıp yaşamadığını bugün kesin olarak söylemek zor ama onun hakkında anlatılanlar çağlar boyunca kadınların maruz kaldığı engellemelere ışık tutmuş durumda. Bir anlamda tarihsel bir hayalet gibi, asla tam anlamıyla ortaya çıkmayan ama hep hissedilen bir figür. Bugün filmlere, romanlara, belgesellere konu olması da boşuna değil. Modern dünya bu hikayeyi yeniden keşfettikçe geçmişin karanlık noktalarını aydınlatma arzusu artıyor. Eğer gerçekten bir kadın papa olduysa, o sadece kilisenin değil bütün bir uygarlığın tarihini tekrar yazmamız gerektiğini gösterir. Böyle bir gerçeklik tarih algımızı sarsar, çünkü kadınların tarihteki rolü o kadar küçümsenmiş ki bu tek hikaye bile bütün ezberleri bozmaya yeter. Kadın Papa Joan meselesi elbette bugünün insanı için bir merak konusu. Ama aynı zamanda tarih boyunca saklı kalmış birçok hikayenin de sembolü. Her ne kadar kesin kanıtlar yoksa da bu efsanenin sürmesi bile onun bir çeşit hakikate sahip olduğunu düşündürüyor. Çünkü bazen gerçek dediğimiz şey yalnızca yazılı belgeler değil, halkın hafızasında yaşayan hikayelerdir. Bu yüzden Papa Joan anlatısı tarihten çok bir yüzleşme aracı gibi. Kadınların yüzyıllar boyunca bastırılmış bilgi ve güç arayışını sembolize ediyor. Belki de en önemlisi bu hikayenin hala konuşuluyor olması bize tarihin tamamlanmış bir olaylar dizisi olmadığını, aksine her zaman yeniden yorumlanması gereken canlı bir organizma olduğunu hatırlatıyor. Bugün YouTube'da, belgesellerde ya da sosyal medyada bu hikayeyi tartışmamız bile, tarihin hala bize sorular sorduğunu gösteriyor. Gerçek kimin elinde? Tarih kim tarafından yazılır? Ve saklanan hangi hakikatler bir gün yeniden gün yüzüne çıkacak? Bu soruların her biri Papa Joan'ın var olup olmadığı kadar büyüleyici. Çünkü belki de tarih dediğimiz şey gizlenmiş gerçeklerle dolu dev bir labirenttir. Ve biz o labirentte dolaşırken zaman zaman karanlıktan bize göz kırpan efsanelerle karşılaşırız, bazen bir kadın papayla.